Türkiye, canim kibar kibar söylüyorum anlamıyorsun. Denizlerde petrol arayacağım diye bizim sinirlerimizi işgal ediyorsun. Farkında değilim sanma. Bunun yaptırımı size çok ağır olur.
Bizim kimsenin sınırlarına girdiğimiz yok. Mavi Vatan'da kendi sınırlarımızda çalışıyoruz.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Savaş gemilerimize gerekli emirleri çoktan verdim bile.
Sen gerekli emirleri verdiysen biz de boş durmuyoruz oğlum. Askerlerimiz çalışma alanlarımıza tehdit eden herhangi bir savaş gemisini tereddüt etmeksizin vurmak için emir aldılar.
Millet, duymuyor musunuz? Adam resmen kural tanımadan asarım keserim moduna giriyor. Bu sadece Yunanistan'a değil, bütün Avrupa Birliği'ne yapılmış bir hakarettir.
Doğru diyorsun da ne yapalım yani şimdi? Akdeniz'de iki petrol çıkarmaya çalıştı diye koskoca Türkiye ile savaşa mı girelim? Bunu mu istiyorsun?
Gerekirse evet. Hepimiz birleşip gücümüzün yettiğince ekonomik yaptırım uygulayalım.
Ne oldu lan? İstediğin desteği bulamadın mı? Çük kadar halinle bize mi atar gider yapıyorsun?
Tek başıma da olsam senin zorbalıklarına boyun eğmeyeceğim. Artık düşmanımsın.
Ulan sen zorbalık görmemişsin. Bugüne kadar hep barışçıl yaklaştık. Ama madem bizi düşman ilan ettin artık benden günah gitti. Denizlerde hakimiyet kurmayı bırak, bir de üstüne türlü hainliklerle aldığın adaları ve bütün topraklarını Türkiye sınırlarına katmazsam namerdim, görürsün sen.
Elinden geleni ardına koyma. Ulan bir tepki gösterelim dedik. Olay nereden nereye geldi? Adamlar zaten savaşmaya yer arıyormuş. Tanrı sonumuzu hayretsin. Efendim, Yunanistan'ın bize savaş ilan etmesi çok iyi oldu. Hem ilk taşı biz atmamış olduk, hem de bu bahaneyle adaları Yunanistan'ın elinden geri almak için fırsat yakalamış olduk.
Ne adaları evladım? Biz bu gazla var ya Atina'ya girip bütün Yunanistan'ı vatan toprağı haline getiririz. Asker, mühimmat, güç, kuvvet, kudret her şeyde üstünüz adamlardan.
Fakat Avrupa Birliği üyesi olmaları otomatikmen bütün okları üzerimize çevirecektir.
Biz de NATO üyesiyiz. Tamam, onlar da NATO üyesi olabilir. Ama bu diğer ülkelerin tarafsız kalması için iyi bir sebep olacaktır. Hem bir Yunanistan için dünya savaşı çıkaracak değiller ya.
Orası belli olmaz efendim. Adamlar ekonomik kriz yaşadığında bile diğer Avrupalı ülkeler hayvan gibi yardım ettiler. Amerika da el altından Yunanlara destek verecektir. Hem sadece Müslüman olmamız bile bizim karşımıza yer almaları için yeter de artar bile.
Bütün bunların ben de farkındayım. Gücümüz yetse de Yunanistan olduğu gibi bütünüyle ele geçirmemize müsaade etmeyecekler. Ama kazandığımız zafer sayesinde Batı Trakya, Kıbrıs ve adaları almak için elimize müthiş bir koz geçirmiş olacağız.
O zaman ben müsaadenizle adalara çatır çutur girmek için gerekli hazırlıklara başlıyorum.
Felaket haberleri üst üste geliyor. Türkler Limnos adasına çıkarma yapmışlar.
Niye bu kadar şaşırdın? Bu beklenmedik bir şey değildi. Savaştayız. Saldıracaklar tabii.
E evet ama ben ilk hamleyi biz yaparız diye düşünürken adamlar zaten yıllardır bu anı bekliyormuş gibi hazırlık yapmaya bile tenezzül etmeden direkt saldırıya geçtiler.
Madem onlar adalara saldırıyorlar, o zaman buyursunlar saldırsınlar. Biz de Batı Trakya sınırından doğrudan İstanbul'a yürürüz. Bakalım o zaman da bu kadar rahat hareket edebilecekler mi?
Ederler gibi duruyor ama yine de siz bilirsiniz. Adamlarda hayvan gibi ordu var. Bizim toplam nüfusumuz zaten bir İstanbul etmiyor. Bu savaşı nasıl kazanacağız hiç bilmiyorum.
Kalabalık ve güçlü olabilirler ama unutmamalısın ki azdan az çoktan çok gider.
Efendim racon keserken bile Türklerden alıntı yapıyorsunuz. Bu şartlarda işimiz çok zor.
Oğlum arkamızda dağ gibi Amerika desteği var. Teke tek kapışmıyoruz ki sonuçta.
E iyi de Türkiye NATO üyesi. Bu durumda Amerika'nın bize destek vermesi zor değil mi?
Açıktan destek veremez tabii ki. Ama tank ve mühimmat destekleri yola çıktı bile.
Adamlar denizde iki tur attılar diye ortalığı birbirine kattık. Böyle giderse ebemizi sikecekler. Umarım küresel bir savaşa yol açmadan ve toprak kaybetmeden bu savaşı bitirebiliriz. Adaları teker teker alıp Yunanların içinden geçiyoruz. Ama Avrupa Birliği ve bazı NATO üyeleri el altından Yunanistan'a destekte bulunuyorlar.
Bu konuda iletişime geçip gerekli uyarıları yapmıştık. Madem bütün uyarılarımıza rağmen hala taraf olma çabasındalar, o zaman bunun bedelini en ağır şekilde öderler.
Dur oğlum hemen gaza gelme. Şu an en azından kontrollü ilerliyoruz. Fevri davranıp yeni düşmanlar kazanmaya gerek yok. Onlar Yunanistan'a yardım ediyorsa biz de el altından Rusya'dan yardım isteriz. Bu şekilde hem seslerini çıkaramazlar hem de savaşa doğrudan müdahale edemezler.
İyi de efendim, Rusya'da tıpkı Yunanistan gibi Ortodoks, aynı mezhepten olmaları bize sorun çıkartabilir. Bırakın bize destek vermeyi, bir de köstek olmaya kalkabilirler.
Saçmalama oğlum. Rusya ile ilişkilerimiz çok iyi. Hem burada mezhep savaşı yapmıyoruz ki.
Ben maalesef sizinle aynı fikirde değilim. Türk milletinin kendinden başka dostu yoktur.
Ben de gözümüz kapalı bir şekilde Rusların ipiyle kuyuya inelim demiyorum zaten. Ücreti mukabilinde destekten bahsediyorum. Hem onlar kazanacak hem biz. Al gülüm ver gülüm yani.
Bence yine de biz bize yeteriz efendim. Biz birbirimize kenetlendiğimiz sürece...
Lan başlarım senin milliyetçilik duygularına. Hangi devirde yaşıyoruz oğlum? Biz de gücümüzün farkındayız. Ama Yunan hayvan gibi destek alırken elimiz kolumuz bağlı duramayız.
Şey, haklısınız efendim. Ben şu aralar yerli ve milliliğe fazla kafayı taktım galiba. Böylesine bir savaşta biraz destek hiç fena olmaz gerçekten. Ulan Avrupa Birliği'ndeyim diye Almanya'ya güvendim, umurunda olmadı. NATO'dayım diye Amerika'ya güvendim. Türkler beni parça pinçik ediyor, Amerika saçını taramakla meşgul. Kusura bakma da ben elimden geleni yaptım. Türkiye'nin NATO'nun güçlü bir üyesi olmasına rağmen her şeyi riske atıp sana mühimmat desteğinde bulundum. Daha ne yapayım?
Yok yok, bu istiyor ki kendisi etliye sütlüye karışmasın, herkes onun götünü kurtarsın.
Benim etim ne buldum ne oğlum. Adamlar beni bir kaşık suda boğacaklar. Tarih gerçekten de tekerrürden ibaretmiş. Size güvenip atar gider yaptım. Ağzımdan burnumdan geldi. Ne bekliyorsun? Sana saldırdığı için Türkiye'ye atom bombası mı atayım yani? Aslında fena fikir değilmiş. Şöyle doğu taraflarına bir bomba çaksanız beni rahatlatırdı.
Yuh hebesinin amı. Tamam, topraklarını Türkiye'ye bırakacak değiliz. Bir noktada orta yol bulacağız. Ama barış sağlanana kadar tek başınasın. Dişini sıkıp ülkeni savunmaktan başka çaren yok.
İyi be, iş başa düştü. Tek başıma da kalsam Türklere haddini bildirip Megali idamı gerçekleştireceğim.
Ah ulan ah! Bu devleti yönetenler akillerini peynir ekmekle yemişler. Hayatlarında cephe görmemiş adamlar masa başında ahkam kesiyor. Sonra giren bize giriyor. Çıkartabilene aşk olsun.
Ne yapsalardı yani? Türkiye'nin kışkırtmalarına ve bölgemize girmelerine izin mi verselerdi?
Yahu bölgemiz dediğin denizin açıklarındaki ufak bir yer. Resmiyetle bizim bile değil.
Olsun oğlum. Bugün oraya müsaade etsek yarın adalara çıkarma yaparlardı bu açgözlüler.
En azından o zaman suç işlemiş olurlardı ve bütün Avrupa devreye girerdi. Bir de şimdiki düştüğümüz hale bak. Bombalıyoruz, S dört yüzde imha ediyorlar. Yüz yüze çarpışalım desek adamların İHA'ları SİHA'ları öyle bir baskı kuruyor ki adam akıllı savaşamıyoruz bile.
Bak o konuda haklısın. Teknoloji gelişti, mertlik bozuldu. Biz Türklerle savaşacağımızı zannederken adamlar karşımıza çıkmaya bile tenezzül etmeden siyahlarını gönderiyorlar.
Bu böyle olmayacak. Bu şartlar altında devam etmemiz mümkün değil. Bir an önce barış anlaşması sağlanıp yenilgiyi kabullenmemiz lazım. Aksi halde giden sadece adalar ve Batı Trakya değil, bütün Yunanistan olacak.
Haklısın. Zararın neresinden dönersek dönelim kârdır. Giden yerler başımızın gözümüzün sadakası olsun. Bu modern barbarlar da Allah'larından bulsunlar. Evet arkadaşlar, bugünkü toplanma nedenimiz malum. Türkiye ve Yunanistan arasında geçen manasız savaş. Hadi artık bu olay çok uzadı. Öpüşün barışın da gerginlik bitsin artık. Öpüşüp barışmalık bir şey kalmadı yahu. Ben öpeceğim kadar öptüm zaten Yunanistan'ı. Biraz daha sabredin. Zaten bir öpümlük canı kaldı. Sonrasında ortada ne dert ne de gerginlik kalacak zaten.
Türkiye, ayıp ediyorsun ama canim. Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Bitirelim artık savaşı. Yunanistan haklı. Bu savaş bütün dünyaya zarar veriyor. Devam ederse korkarım ki müdahale etmek zorunda kalacağız.
Oradan bakınca nasıl görünüyor bilmiyorum ama ben savaş meraklısı değilim. Bence de Ulu Önderimizin dediği gibi yurtta barış, dünyada barış olmalı. Ama Yunanistan'ın kendisi kaşındı. Tamam tamam. Türkiye'de barıştan yana olduğuna göre Yunanistan'dan savaş maliyetini alsın ve bu konuyu böylece tatlıya bağlayalım. Savaş maliyeti mi? Bizde savaşın maliyeti toprakla alınır. Türk kanı dökülen bütün topraklar artık Türk'ün toprağıdır. Kıbrıs, Batı Trakya ve adalar artık benim.
Yok artık. Bir yatırıp şey yapmadığın kaldı. İstersen bir de toprakların üstüne tazminat da ödeyelim.
O zaten Allah'ın emri oğlum. Savaştan elini kolunu sallayarak çıkabileceğini mi sanmıştın?
Bir gözlerini korkutalım dedik. Olay nerelere geldi? Hem ayranım döküldü hem de tatsız olaylar yaşandı.